Herkese merhaba. Serpil'den Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizler için sebzeli, kuşbaşılı güveç tarifimi hazırlıyorum. Öncelikle patlıcanları soyalım. Patlıcanları soyduktan sonra ortadan ikiye ayırıyorum. Küp küp doğruyorum. Patlıcanları soyduktan sonra 3 orta boy patatesimiz vardı. Patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Patatesleri de doğradıktan sonra 3 tane sivri biberimiz vardı. Onları da doğruyorum. Onları da doğradıktan sonra bir tane orta boy soğanımız vardı. Soğanımızı da doğruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açıp videomu sonuna kadar izleyip bana destek olursanız çok sevinirim. Soğanları doğradıktan sonra 2 tane orta boy domatesimiz vardı. Onları da doğruyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirler olabilir. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz.
Domateslerimizi de küp küp doğruyoruz. Daha sonra 3 diş sarımsak kullandım ben. 3 diş sarımsağımızı da doğruyoruz. Sarımsak sevenler sarımsak miktarını arttırabilir. Ben 300 gram kuşbaşı eti kullandım. Kuşbaşı etimizin üzerine bütün malzemelerimizi koyuyoruz. Koyduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzu üzerine ilave ediyorum. Ve daha sonra bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi etin, patlıcanın, soğanın, biberin, patatesin hepsi birbirine güzelce karışması için karıştırıyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hepsini güzelce karıştırdım. Güveçlerin tabanını yağladım. Yağladıktan sonra karıştırdığımız bütün malzemeleri güveçlerimize yerleştiriyorum. Hepsini eşit bir şekilde koyuyorum. Sosu için 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı domates salçası, onu da suyla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiberi koydum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağı da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sosu hepsine eşit bir şekilde, her tarafına gelecek bir şekilde kaşıkla döküyorum.
Daha sonra doğramış olduğum domatesleri güveçlerimizin üzerine eşit bir şekilde koyuyorum. Gerçekten de görüntüsü bir o kadar güzel, lezzeti gerçekten de çok lezzetli oldu. Bana güvenebilirsiniz. Daha sonra doğramış olduğum sarımsakları da üzerine serpiştiriyorum. Yağlı kağıdı ıslattıktan sonra güveçlerimizin ağzını kapatıyorum. Böyle yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Daha sonra fırın tepsimizin içerisine yerleştiriyorum. 200 derecedeki fırında yaklaşık 50 dakika pişiriyoruz. Benim güveçlerim çıktı. Gördüğünüz gibi. Ben size yakından da göstermek istiyorum. Muhteşem oldu. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi. Ben yakından tekrar göstermek istiyorum ne kadar güzel piştiğini. Sıcacık. Gördüğünüz gibi çatal değmeden patateslerimiz dağılıyor. Ben eti de göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. İçinizde endişe kalmasın diye gösteriyorum. Eti de bir o kadar güzel pişti. Patlıcanlar da gerçekten lokum gibi oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.